Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber? He, bugün canlar bir adamın aynısını yapacağım. Hadi başlayalım. Ah, şimdi başladık. Bir saniye bekleyelim bari. Şimdi Fox 10 onu aynısını yapacağız. Ben oynadım ama yapamadık ya. Süper derece verdim de yapamadım. Ay, soğuk. Şimdi soğuk yapıyorum. Fox'u takip ediyorum. Şimdi ben burada konuşmuyorum. Siz de izleyin burada. Aha, yaptı. Sadece yüzünü, ayakkabısını yapamadık. Beni ne bir de bir ne canlar, bir de size bir şey söylemek istiyorum. Şu an ikinci kayıta geçiyorum. Daha geçmedim. Şimdi geçiyorum. Arkadaşlar, şimdi size bir soru söyleyeceğim. Aha, bunlar kazandı canlar. Şimdi söylüyorum. Haber anım.
Kafam karıştı. Ha. Loki kaybolmuş bölümü, final bölümü. Onu şarkıma telif yemişim. Ben şimdi yine güzelce bir seslenmemi yapacağım. Ondan sonra biteceğim. Hadi sizi de öpüyorum. Öpüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Öptüm sizi. Öptüm sizi. Beğen. Beğen. Hadi bay bay. Öptüm sizi. Bay bay.